Birçok karakter, olay örgüsü ve dönemine göre çok güzel bir şekilde oluşturulmuş Miami atmosferi ile oyuncuların dikkatini çeken GTA Vice City hakkında genel tabloda bilmeniz gereken tüm bilgiler bu videoda toparlayıp size anlatmaya çalışacağım. Eksik veya yanlış bir yer varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Geliştirme süreci. GTA 3 ile olağanüstü işlere imza attığından emin olan Rockstar Games bununla yetinmek istemedi ve oyun çıktıktan bir ay sonra genişleme paketi tadında yeni bir isim üzerinde çalışmalara başladı. Bu genişleme paketinin amacı birkaç şey değiştirilip hazır oyunun üstünden biraz daha para kazanmak. Ancak o zamanlar tutku paradan üstün geldiğinden arkalarına dönüp bir de baktılar ki oyun bambaşka yerlere gitmişti. Örneğin yeni animasyonlar eklenmiş, yeni harita yapılmış, motorlar gibi yeni araçlar eklenmiş, banka soygun için hazırlık görevleri ve büyük çaplı soygun görevleri yapılmış, mülk satın almak, banka ve market soymak gibi yeni etkileşim noktaları eklenmişti. Daha sonrasında GTA Vice City'nin bir genişleme paketinden daha fazla olmasını istediler ve suskun ana karakter konseptini bir köşeye atarak Tommy'ye Ray Liotta sayesinde ses bile verdiler. Canın azaldığında animasyonu olmasa bile yemek yemek, stadyumda farklı yarışları takip etmek, araba galerisi açmak gibi farklı nitelikleri ekledikçe aslında PlayStation 2'nin sınırları nerelere çekilebiliyor bunu fark ediyordu Rockstar Games. Bu kendi yapmak istedikleri hayalin en temel haliydi. Şimdi gelin dilerseniz GTA Vice City'yi parça parça ele almaya başlayalım. Beta. Beta sürümünde birçok değişik farklılık göze çarpıyordu. Örneğin proje ilk olarak GTA 4, daha sonra GTA Miami olarak adlandırıldı. Daha sonrasında Vice City olarak değiştirildi. Motorcu kulübü satın alınabilen bir mülktü. Az önce de bahsettiğim stadyum yoktu. Bunu son sürümündeki Sunshine Autos'ta yarış aldığımız kısımda haritada görebilmek mümkün. Bildiğimiz araçlar da son sürümlere nazaran çok farklıydı. Birçok aracın isimleri veya görünüşleri farklıydı. Mesela Blista Compact'in eski ismi Civic'ti. Bazı yollar oyuna eklenmemişti. Bu gibi küçük detayları atladığımızda Tommy'nin modelinin ne kadar farklı ve çıkış sürümüne nazaran ne kadar kötü olduğunu görebilmekteyiz. Gerçi Definitive Edition'dan iyidir. Plajın kuzeyi çok daha seyrekti ve karaya plaj yolu yoktu. Ocean View Oteli'nin adı beta'dayken Clevelander'dı. Plajda kumdan kaleler, şezlonglar gibi bazı materyaller de kaldırılmıştı. Yol kenarlarındaki otobüs durakları kaldırılarak Grand Theft Auto San Andreas'ta tekrar kullanıldı. Starfish adasının eski ismi sadece Star adasıydı. Silahlarda ise Mekon'da bir susturucu mevcuttu. Mayınlar, bomba atarlar, çivi tabancaları, Desert Eagle, AUG, susturuculu 9 mm, Silver Cord 19-11 direkt olarak kaldırıldı. Ruger'in görünümü ilk PS2 görünümüyle aynı olan bir tür ahşap görünümüne sahipti. Sniper'da şarjör olacaktı. Pedler bizim bildiğimizden biraz daha farklı, çeşitliydi. Tommy ve Mercedes arasında birçok farklı telefon konuşmaları çıkarılmıştı.
Tommy, it's me.
Hi, Mercedes.
Tommy, I'm so bored. When are we going to have some fun?
What do you mean?
Well, I know you're busy fighting and killing and corrupting people, but I just want to have some fun, so don't forget about me, okay?
Tommy, I heard you killed Ricardo Diaz.
No, there was an unfortunate fire at his mansion. I think he might have burnt to death in his acrylic shirt.
Tommy, I'm so proud of you. I knew you were a real man. He was an awful trouser stain of a man. You make me so proud to be your friend. I know you're going to be busy trying to take over this town, but don't forget about me, you hear? Tommy, it's Mercedes. I'm lonely, really lonely, baby. Please come and visit me immediately. Okay, bye. It's Mercedes. I no longer love you, Tommy. I no longer do. Honest. Because you're no longer nice to Mercedes. You're no longer treating me like a lady. You ignore me and I hate you. I insist you come and see me right away. Bye. Tommy?
Hey, Mercedes.
Hey, indeed, Mr. Tough Guy. I'm really angry with you, Tommy. Never make me hang out with Jess Torrance again. He's pathetic. Halfway through, he starts crying about his doggy. He dies when he's 7 years old and that his mommy never loved him. And Tommy, he wears a wig and a bra in private. I am not very happy with you. I'm very, very angry. Goodbye.
Sadece Mercedes değil, Ken Paul, Umberto Robina, Ken Rosenberg gibi bazı karakterlerin de birçok araması oyun çıkmadan kesilen içeriklerden sadece birazı. Tommy için kırmızı bir gömlek de vardı ama daha sonra kaldırılan kıyafetler arasına girdi. Sonrasında GTA San Andreas için kullanılmış olan şişmanlama ve zayıflama özelliği aslında bu oyun için kullanılacaktı. Lance Vance için özel olarak oluşturulmuş fakat hiç kullanılmamış olan bir doku modeli de mevcuttu. Bu doku modelinin Death Row veya Keep Your Friends Close görevlerinde kullanılması olası olarak düşünülüyordu. Hepsinden öte GTA 3'te denenip sonrasında da teknik aksaklıklar yüzünden bırakılan birinci şahıs bakış açısı bu oyunda olması planlanan şeylerden bir tanesiydi. Fakat bunu önce GTA San Andreas'a, daha sonra 4'e, en sonunda da orada da başaramayınca GTA 5'te yapabildiler. Beta'da çevre daha farklıydı ve biraz daha karanlık. Çünkü GTA 3'ten hala kurtulamamış bir oyunla karşı karşıyaydık. Hava biraz daha koyu tonlarındaydı. Mr. Moffat adında bir karakter ve bize muhtemelen polislerden kaçmayı gösterecek bir görev çıkarıldı. Lance Beta'daki hikayede bize asla ihanet etmeyecekti. Bu ve bunun gibi daha birçok şey oyunun beta sürümünde çıkarılan ve bildiğimiz Vice City'de görmediğimiz materyallerden bazıları. Hikaye. Sonny Forelli'nin liderliğini yaptığı Forelli ailesi için babasını matbaa köşelerinde bırakan Tommy Vercetti adında bir ergen çocuk vardı. Tommy o zamanlar babasının yanında çalışıp onun yaptığı işi sürdürmek istese de farklı bir hayat yaşamıştı. Çoğu yaşıtının aksine Forelli ailesine küçük yaşta katılmış olması yetmiyormuş gibi inandığı ideaları gerçekleştirmek için dişini tırnağına katarak ailenin içinde cidden de yükseliyordu. Sonny onun içten içe yükselmesini istemiyordu. Çünkü böyle devam ederse kendini tahttan indirebileceğini düşünüyordu. Onu ortadan kaldırmalıydı. Ama bunu ona düşman olarak yapmamalıydı. Neticede o elindeki en iyi adamlardan bir tanesi, belki de en iyisiydi. Onu düşmanı edip de kendi başına bela almak istemedi ve plan da yaptı. Tommy'ye Harwood bölgesinde birini temizlemek için iş vermişti. Tommy de emri yerine getirmek için Harwood'a gittiğinde bir değil tam 11 tane adamın orada onu öldürmek için pusu kurduğunu fark etti. Bir şekilde Tommy bu 11 adamın da amel defterini kapatarak Liberty City'de Harwood kasabı ünvanını almış oldu. Olay yerine intikal eden polisler Tommy'yi mahkeme karşısına çıkardılar ve orada sadık olduğunu göstermek için asla Forelli ailesini deşifre etmez Tommy.
Ama bunun karşılığında 15 yıl hapis cezasına çarptırılır. Soğuk hapishane günlerinden sonra içine biriktirdiği gizli öfkeyle Sonny'nin yanına döner. Sonny onu kolay kolay öldüremeyeceğini öğrenince yanından uzaklaştırmak isteyip onu Vice City'deki bir mal transferine atar. Tommy bu gergin ortam yüzünden eğer kendisi orada uzaklaşırsa ortamın biraz daha ferahlayacağını düşünerek emri kabul eder. Böylelikle Ken Rosenberg, Harry ve Lee ile beraber anlaşmanın yapılacağı Vice Point tersanesinin çevresinde yer alan bir lokasyona gitmek üzere Escobar Havaalanı'ndan yola çıkarlar. Anlaşma yapılacağı yere vardıklarında helikopter ile mallara sahip olan Vance kardeşler de gelirler. Her şey tıkırında işlerken bir anda anlaşmaya saldırı düzenlenir ve Victor Vance orada hayatını kaybeder. Tommy ise Lee ile Harry'nin cansız bedenlerini arkasında bırakarak çabucak Ken'in arabasına atlayıp kaçarak malları ve parayı da orada bırakmak zorunda kalır. Avukat Ken'in ofisine yaklaştıklarında Vice City'deki köprüler kapatılmaya başlanmıştır. Çünkü Vice City'de bir tür kasırga olacağı için insanların köprülerde can ve mal kaybı önlenmek istenmiştir. Ofise ulaştıklarında hem parayı hem de malları kaybetmiş olan ikiliden Ken olayın şokunu atlatamamışken Tommy soğukkanlılıkla ona şimdilik dinlenmesini ve soruna daha sonra bir çare bulacağını söyleyip Ocean View oteline doğru yola koyulur. Otelde Sonny'ye hem malları hem de parayı pusu sonucunda kaybettiklerini söyleyince Sonny küplere biner. Fakat Tommy istese de öldüremeyeceğini bildiğinden sanki 40 yılın hatrı varmış gibi davranıp onu affeder ve parayı bulması için bir müddet verir. Bir kamyon fırçayı yiyen Tommy telefon konuşmasından sonra sinirle telefonu kırdıktan sonra Ken'in yanına gider. Ken ona Cortez'in gemisinde bir parti olduğunu ve kendisi anlaşmayı hazırlayan taraflardan bir tanesi olduğu için onlara yardım edebilecek birileri varsa orada olabileceğini söyleyip Tommy'yi önce Rafael'in giyim mağazasına, daha sonra ise partiye gönderir. Partide Albay Cortez ve kızı Mercedes ile tanışır. Mercedes ona gemideki herkesin birer pislik olduğunu tek tek tanıtarak açıklamış olur. Aslında ise Tommy'den onu Pole Position Club'a götürmesini rica eder. Tommy tüm geminin nabzını yoklamıştır ve isteği yerine getirmek adına Mercedes'i kulübe bırakır. Şoför ücretini aldıktan sonra hedefine küçükçe bir adım da olsa yaklaşan Tommy'yi artık bu şehirde büyük şeyler bekliyordu. Partiden sonra tekrar Ken'in ofisine giden Tommy, Ken'den Malibu kulübünde pinekleyen bir İngiliz olan Ken Paul'e gitmesini, sebebinin ise Paul'un ağzının sürekli iş yapmasından mütevellit her şeyden az çok haberdar olmasıdır. Tommy Malibu kulübünde eğlenen onca insanın arasından sızarak geçtikten sonra Paul'e tezgahta bir kıza sarkıntılık ederken karşılaşır ve doğru yoldan ona hesabı sorar. Paul onu aşçı ve ek iş olarak da katillik yapan Leo Thiel'a yönlendirir. Leo'yu bir sokak arasında ölesiye dövdükten sonra telefonunu alırken Lance Vance belirir. Kendisinin düşmanı olmadığını ve sadece bu koca şehirde onun gibi bir yabancı olduğunu söyler. Tommy, Lance'in birlikte çalışma teklifini benim arkam sağlam diyerek reddederken Tommy'nin arkasında 3 tane kasap belirir ve oradan toz olmaları gerekir. Lance'in arabasını atlayıp oradan kaçtıktan sonra Lance Tommy'ye nasıl silahlara sahip olabileceğini gösterir ve onu kaldığı otelin önüne bırakır. Lance'in Tommy'deki defteri de böylece açılmış olur. Ertesi gün Ken'in ofisinde Ken ve büyük emlakçı olan Avery Carrington'ın konuşmasına da kulak misafiri olan Tommy, Avery ile bir sonraki adamla da tanışmış olur. Herhangi bir tehlikeye karşı bir koruma karşılığında Avery ile yardım anlaşması yapan Tommy'nin artık işi rakip emlakçının binasını patlatmak, işçiler arasında isyan başlatmak gibi bir takım görevlerden geçmektedir. Bu sırada Cortez anlaşmayı bozup onu sırtından bıçaklayan Gonzales'i öldürmesi için gemide bir elektrikli testere verir. Gonzales'in yerini bulan Tommy artık Gonzales'in Azrail'i olmuştur. Celladını gören Gonzales tabanları yağlayıp doğru karakola her şeyi itiraf etmeye çalışır. Karakola gittiği takdirde güvende olacağını düşünen Gonzales Tommy'den fazla uzaklaşamaz ve Tommy tarafından öldürülür. Bu sırada Lance kendisi ve Tommy için bir tür koruma görevi almıştır. Diaz'ın çetesi ve Kübalılar arasında yapılacak bir mal transferi sırasında oluşacak herhangi bir baskına karşı ikisi yukarıdan anlaşmayı gözeterek emniyeti sağlayacaklardı. Tommy görevi kabul etti ve ikisi de yerlerini aldılar. Anlaşma sırasında Haitililer baskını yaparlar. Fakat Lance ve özellikle de Tommy bu saldırıyı bastırmayı başarırlar. Birçok adamın ölmüş olmasına rağmen parayı ve Diaz'ı kurtarırlar ve bu şekilde onun saygısını kazanırlar. Tam da bu zamandan sonra Starfish adasının kapıları açılmış olur. Artık Diaz'ın adamlarıdır onlar. Tommy'ye nazaran ağzı daha çok laf yapan ve girişken olan Lance, Diaz'ın pusuyu asıl yapan kişi olduğunu ve kardeşinin katili olduğunu öğrenir ve tepesi atar. Tommy'ye durumu açıklar fakat Tommy şimdilik hiçbir şey yapmamalarının gerektiğini, Diaz'ın güvenini iyice kazandıktan sonra onu haklamaları için sabretmek gerektiğini söyler. Plan başta Lance'in de kafasına yatsa da sonrasında yeterince sabredemez ve Tommy'den habersiz bir şekilde Diaz'a suikast düzenler. Bunun sonucunda öfkeyle kalkan Lance zararla bir hurdalıkta işkence sandalyesine oturtulur. Olaylardan haberi Tommy'den önce Paul'a ulaşır ve Paul Tommy'yi Lance'i kaçırdıklarına ve işkence yaptıklarını söyleyerek uyarır. Tommy Lance'e Hızır gibi yetişerek Diaz'ın adamlarını öldürüp onu oradan kurtarır. Diaz'ın adamları ölmeden destek çağırır ve yan koltukta yaralı Lance'in olduğu bir araçta hastaneye doğru iki arabadan kaçmaya çalışır Tommy. Bu olaydan sonra her ne kadar Tommy Lance'i kurtarmış olsa da araları bozulmaya başlar. Çünkü Lance Tommy'nin dediklerine kulak asmıyor. Bu yüzden Tommy sürekli onun arkasını topluyordur. Ve Tommy'nin de Lance'in kardeşini pek de önemsemiyor. Sadece kendine verilen göreve odaklanmış bir şekilde ilerlediği için Lance'in zoruna gidiyordu. Diaz'a karşı gerçek niyetlerini belli ettikleri için artık bekledikleri an mecburen gelmiş bulunmaktadır. Aralarında bir anlaşmazlık olmuş olsa bile yine de Diaz'a karşı birlik olup Diaz'ın konağını basmaya giderler. Arka kapıdan gizlice girmeye çalıştıklarını kameradan izleyen Diaz elinden geleni ardına koymasa da dolu namludan kaçmayı başaramaz. Diaz'ın ölümü onlar için bir milattır. Şehrin bir devi yıkılmış ve onun ini ise onlara kalmıştır. Diaz'ın mal varlığına çökerek bellerini doğrultan ekibimizin artık bir çetesi de vardır. Diaz'dan kalan para ile yeni yerler satın ala ala daha da çok para kazanan Tommy, Lance'i motorcularla, Kübalılarla, Hintli teyzenin ilaçlarıyla, Love Fist'le, Leon'un telefonundaki işverenle ihmal eder. Ekibin yarısını temsil eden Lance'in hiçbir övgü, takdir, beğenilme gibi tepkileri görmediği için Tommy'den iyice soğumaya başlar. Sanki tüm spot ışığı onda Der kendi kendine. Tüm bu süreçlerde arka planda iyice sabırsızlıktan delirmiş olan Sonny, Tommy'yi sürekli telefonda konuşmalarıyla darladığı yetmezmiş gibi bir de tüm sahip olduğu mal varlığına zorla el koymaya çalışır. Önce Tommy'nin sahip olduğu mekanlara adamlar göndererek oraları yağmalamaktadır. Tommy yağmalanmaya çalışılan yerleri kendi başına yalnız kurtarır. En son sahte para basıp Sonny'yi işletmek için satın aldığı matbaayı da basarlar. Tüm bu olayların başından beri sürekli Tommy'ye zarar olan Sonny en sonunda adamlarının başarısız olduğunu öğrendiği için Tommy'nin konağını bizzat kendisi basar.
Tommy!
Başta Tommy sahte paraları Sonny'ye takdim
What? Think I was your old buddy.
I've had 20 years better than you.
ederken şu efsane sahne yaşanır.
Bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy! Watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Önce kazıkçı Lance'i ve daha sonrasında ise en baştan ölmüş olması gereken Sonny'yi öldürür. Ve böylece hem Lance hem de Sonny ile olan defterini kapatmış olur. Ken'le birlikte konakta yapayalnız kalırlar. Daha sonrasında Tommy işlerini iyice geliştirir fakat bir sebepten ötürü Ken'i de yanından kovar ve sekreteri Ken'in telefonlarını sürekli olarak geri çevirir. Artık başından beri kurduğu gibi en tepededir. Kimse artık ona iş veremez. Artık o bu saatten sonra iş veren olmuştur. Tommy'nin aslında bu hikayede en çok amacına yaklaşan kişi olması çok da iyi bir şey değildir. Çünkü baktığımız zaman hiçbir arkadaşı yoktur. Bildiğimiz kadarıyla hiç evlenmemiştir veya hiçbir çocuğu yok ve tamamen yalnız bir hayat sürmektedir. Önüne gelen herkesi bir çırpıda silip tek kurşunla yere yıkabilmektedir. Zaten bir mafyanın da gereklilikleri budur. Ama bu hiçbir insana yaramadığı gibi ona da uzun vadede yaramayacaktır diye düşünüyorum. %100 rehberi.
Bildiğiniz gibi GTA Vice City'de sadece az öncesinde de belirttiğim kadarıyla ana hikayeden oluşmuyor. Bunun yanında birçok farklı içerik de mevcut. Bunları yapmamız durumunda oyunu %100 bitirmiş oluyoruz ve oyun size bir takım ödüller veriyor. Bu ödüller şu şekilde. Can ve zırhı 200'e çıkartma. Bindiğimiz araçların canlarını iki katına çıkartma. Sınırsız silah cephanesi. Tanesi 2000 dolara maksimum 3 korumayı yanımıza alabilme yeteneği. Frankie kıyafeti. Bu ödülleri kazanmak için yapmanız gereken şeylerin tam listesi şu şekilde. Ana görevleri bitirmek, tüm mülkleri satın almak, satın alınan bazı mülklerin gereken görevlerini yerine getirmek, Leon'un telefonundaki suikastçı görevleri için telefon kulübelerine gidip görevleri bitirmek, sokak yarışları, Hayman Memorial Stadium'daki yarışları, Chopper helikopter yan görevlerini, offroad yarışlarını ve RC araç yarışlarını tamamlamak, pizzacı çocuk görevlerini 10 seviye, paramedik görevini 12 seviye, firefighter görevini 12 seviye, vigilante görevini 12 seviye ve taksi görevinde de 100 müşteriye ulaşmanız gerekir. Silah taliminde 45 puan yapmak, 100 tane gizli paketi bulmak, 35 tane rampage görevini yapmak, 36 tane çılgın atlayış yapmak, 7 tane ev satın almak, 15 mağaza soymak oyununuzu %100 yapmak için gereken şeylerdir. Ek olarak bir de %100 için yapmanızı gerektirmese de yine de oyunda var olan birkaç içerik de mevcuttur. Onlar da şu şekilde. Plaj topuyla sektirmek, otobüs mini oyununu oynamak, yardımsever vatandaşlık yapmak, Checkpoint Charlie görevinde 5. seviyeye gelmek, Godfather şöhretiyle polis tarafından aranmak, medya ilgi düzeyini efsane işler mertebesine yükseltmek, parayı maksimum yani 999 milyon 999 bin 999 dolar yapmak. Detay bilgiler. Oyunun içinde oynarken bazen fark edemediğimiz detaylar olabiliyor. Bunları fark ettiğimiz takdirde oyunu tekrar sevebiliyoruz. Bu kısımda sizlere bu türden detay bilgileri vermeye çalışacağım. Ama büyük ihtimal verdiğim her bilgide olabileceği gibi eksiklik veya yanlışlık olabilir. Yorumlarda uygun şekilde belirteni yorumlara sabitleyebilirim. 3 boyutlu GTA'lar arasında 20 milyondan fazla satarak PlayStation 2 için çıkarılan ve en çok satan GTA oyunu GTA Vice City'dir. Oyundaki tüm plakalar gerçek Florida'daki plakalara çok benzemektedir. 3 boyutlu GTA oyunlarının arasında içinde AK-47 olmayan tek oyundur. Oyunda Scarface filmine gönderme yapılması için bir otel oluşturulmuş ve içinde de tıpkı filmdeki gibi bir testere ve kan lekeleri banyoda yer almaktadır. GTA Vice City için aslında bir Commodore 64 portu da yapılacaktı. Hatta oyunun başındaki giriş yerlerinde de buna bir işaret olduğunu anlayabilirsin. Daha sonrasında ise bu port iptal edildi ve şimdi bildiğimiz PS2, PC, Xbox gibi konsollara çıktı. 2002'deki çıkış sürümünün üstüne 2012'de 10. yıla özel bir sürümü de çıkarılmıştır. Fakat içerisinden birkaç şarkı kaldırılmıştı. Onun dışında sadece 2002'nin PlayStation 2 versiyonuna ait olan bir sis bombası da yine bu sürümde konulmayan içeriklerden bir tanesiydi. Ve bilinmeyen bir sebepten ötürü PlayStation 2 ve PlayStation 3 sürümlerinde polis telsizleri biraz daha farklı şekilde okunur.
Gizemler. Oyunda birçok gizem olsa da bu videonun daha fazla uzamaması adına sadece birkaçını ele almak istiyorum. Tatlı pizza. Haitililerin mahallesine yakın bir pizzacı mevcuttur. Birçok insan buradan pizza almaktadır. İlginçtir ki bu pizzacının yanında bir tür mezarlık da vardır ve bir mezarın açık olduğunu görebilmekteyiz. İskeletin sol kolundaki bir kemiğin eksik oluşu ve yine aynı sokakta içinde insan dahil olmak üzere birçok canlının organını satan bir kasap bulmak mümkündür. Mutlu yumurta. Haritanın kuzey kısmında bir VCM binası yer almaktadır. Bu binanın tepesine çıktığımızda karşı pencereye atlayıp bir deve kuşu yumurtasına benzeyen bir yumurta bulabilirsiniz. Üstünde Happy Easter yani Mutlu Paskalya yazmaktadır. Zombie Elvis. Vice City sokaklarının birçok yerinde gazeteler yer almaktadır. Bu gazetelere dikkatlice bakan birisi Elvis Presley'nin hala hayatta olduğunu anlayacaktır. Bir şekilde hayatta kalmış ve zombi olan Elvis'in ne yaptığı veya nerede olduğu bilinmese de gazeteler onun zombi olarak yaşadığını iddia ediyorlar. Çimentolu dalgıç. Vice City'nin iki noktasında ayaklarından çimentolanmış iki kişi görebilmek mümkündür. Bu şahısların muhtemelen ağır yüklü borçlarından ötürü bu şekilde terk edilmiş olduklarına dair fikir ve dahası internette yer alsa da tam olarak neden öldükleri bilinmemektedir. İşte bu şekilde Vice City'yi bir şekilde eksiğiyle fazlasıyla özetlemiş ve hiç fikri olmayan birisi için güzel bir başlangıç videosu olduğunu düşünüyorum. Eksik olan şeylerin farkındayım ama onları da videonun süresi gereksiz bir şekilde uzamasın diye her konudan genel çerçevede bahsetmek istedim. Eksik olan şeylerin farkındayım. Yani amacım tamamen her şeyden eksiksiz söz etmek hiçbir zaman olmadı. Ama siz yine de eksiklikleri veya yanlış yerleri yorumlar kısmında uygun üslupla belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Ben DG, görüşmek üzere.